E, son görüşmenizde veya konuşmanızda söyledikleri veya yaptıkları ile ilgili herhangi bir pişmanlık hissediyor mu diye bir merak doğdu içime ve bunu sizin için de sormak istedim. Eğer bu konuda bir merakınız varsa, e, aradığınız bir cevap varsa, bir bilgeliğe, bir rehberliğe ihtiyacınız varsa bu video sizin için. E, çektiğim kartlar bunlar. Sorduğum soruda dediğim gibi son görüşmenizde veya konuşmanızda söyledikleriyle veya yaptıklarıyla ilgili pişmanlığı var mı? Ne düşünüyor? E, kartlarım Kılıç Şövalyesi, Değnek İkilisi ve Kılıç Kralı. E, evet, e, son konuşmanızda biraz fevri e, ve sert sözler söylemiş olabilir. E, bunları çok kalpten söylememiş ama yani zihin enerjisiyle, zihniyle hareket etmiş. Yani kalbinde size dair bir sevgi, bir şefkat, e, ılıman duygular olsa dahi e, davranışları bu yönde olmamış. Davranışları tamamen zihninin kontrolünde ve fevri olmuş. Dolayısıyla e, çok düşünülerek hareket edildiği söylenemez. Şimdi elinde sadece iki seçenek kalmış: uzaklaşmak ve sessizlik. Ee, tabii ki bu durum onu biraz e, üzüyor olabilir. Çünkü e, size dair, geleceğe dair hayalleri içerisinde siz de varmışsınız ve bu yaptığı davranış bu hayallerine aslında zarar vermiş oluyor. Ee, şu an düşünce halinde olabilir. Yani bir sessizlik ve uzaklaşma içerisinde ve bir düşünme halinde olabilir. Ee, ama e, hala kontrollü, duygularıyla hareket ettiği söylenemez. Kılıç Kralı e, zihniyle hareket eder ve kontrollüdür. E, kalbinde bir şeyler olsa dahi bunu göstermez. Kontrolü kaybetmeyi zayıflık olarak nitelendirebilir. Bu sebeple biraz kontrollü duruyor olabilir, duyguları olsa dahi. Yani özetle evet, söylediklerinden ve yaptıklarından pişmanlık duyuyor, duyuyor olabilir. Çünkü bu sizin e, size olan duyguları olmadığı anlamına gelmiyor ama duyguları yönünde hareket etmediği, zihniyle hareket ettiği anlamına geliyor. Ama yine de hala duygusal hareket etmiyor, e, kontrollü duruyor e, ve biraz e, yani e, gücünden kay eğer duygularıyla hareket ederse gücünden kaybetmek gibi hissettireceği için kontrolü elden henüz bırakmıyor. E, sonraki videolarda tekrar enerjilere bakarız. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda yazın. Onlar için de kart çekelim. Ve eğer kendi ilişkiniz için bir cevap arıyorsanız, e, ilişkinizle ilgili öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa, bir rehberliğe ihtiyacınız varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim bilgilerimi açıklama kısmında yazıyor olacağım. E, bireysel rehberlik için de benimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım rehberliğim size ışık olur.